İyi düşün Nimra. Eğer başka birini seviyorsa bütün hayatını cehenneme çevirebilir. Lütfen anla beni.
Sana kes dedim Kinzi.
Nasıl anlatsam ki?
Bir şey soracağım demiştin.
Acaba sevdiğin başka biri var mı?
Biliyorsun ben seni geçmişini bilerek kabul ettim. O yüzden sen de benim geçmişimi sorgulama.
Yapma Ayla, ne yapıyorsun?
Bekle. Renkli kıyafetlerden kaçınmak iyi bir şey değildir. Hem renkler sana çok yakışıyor. Hadi gel, seni bekliyorum, hadi.
Evet, geliyorum.
Az önce Ayla denen kızı Haris'te odanızda gördüm.
İşte Ayla, bunu da al. Belki sana onun gibi arkadaşlık edemiyorum. Ama Ayla'yı odamıza getirmene de katlanamam Haris. Yoksa bu odada benim yerime başkasının olmasını mı istiyorsun?
Ayşe, ne saçmalıyorsun sen? Ayla'nın hayatımdaki yeri bu. Anladın mı şimdi?
Senindir Sol Yanım yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.